Selamlar arkadaşlar. Bugün Heroes of Storm'daki en büyük sırrı ortaya çıkarıyoruz. Ayarların gücü. Eğer hala oyuna ilk başladığınız günkü varsayılan ayarlarla oynuyorsanız çok şey kaçırıyorsunuz demektir. H O Ts'ta beceri elbette önemli. Ancak doğru ayarlar size milisaniyelik avantajlar sağlar. Daha yüksek F P S ve savaş alanında daha net bir görüş alırsınız. Bu video sadece bir ayar rehberi değil, aynı zamanda oyun performansınızı anında arttıracak bir optimizasyon kılavuzudur. Hazırsanız başlıyoruz. Rekabetçi oyun dünyasında saniyelerin bile büyük fark yaratabildiği anlar vardır. Yeteneklerinizi doğru zamanda, doğru yere ve en hızlı şekilde kullanmak zaferle yenilgi arasındaki ince çizgiyi belirleyebilir. İşte tam bu noktada oyun içi kısa yol tuşları ve hızlı kullanım ayarlarının önemi devreye giriyor. Hızlıca bakalım. Basic Hotkeys, temel kısa yol tuşları. Bu bölüm temel kısa yol tuşlarının nasıl çalıştığını açıklar ve özelleştirme seçenekleri sunar. birden altıya kadar genellikle eşya kullanımı veya ek yetenekler için kullanılır. Q, W, E, R, D kahramanınızın ana yetenekleri için varsayılan tuşlardır. R tuşu genellikle ulti yeteneğidir. Z tuşu genellikle binek çağırmak veya özel bir yeteneği kullanmak için kullanılır. B tuşu ise üsse geri dönmek için kullanılır. A tuşu saldırı komutu için kullanılır. S tuşu durma komutu için kullanılır. H tuşu kahramanı tutma komutu için kullanılır. E S C genellikle menüyü açmak veya bir eylemi iptal etmek için kullanılır. Spacebar, boşluk çubuğu, genellikle kamerayı kahramana odaklamak veya özel bir eylem için kullanılır. Quick Cast, hızlı kullanım. Bu ayar bir yeteneği veya saldırıyı kullanırken hedef seçimi sürecini kontrol etmenizi sağlar. Farklı modlar oyun tarzınıza ve yeteneğin türüne göre farklı avantajlar sunar. Off, kapalı. Bu modda bir yetenek veya saldırı kısa yol tuşuna bastığınızda yeteneğin hedef göstergesi ekranda belirir. Yeteneği kullanmak için mouse ile hedefi seçmeniz ve sol mouse tuşuna basarak komutu onaylamanız gerekir. Bu daha hassas hedefleme sağlar ancak yeteneği kullanma süresini uzatır. On, açık. Bu modda bir yetenek veya saldırı kısa yol tuşuna bastığınız anda yetenek mouse imlecinizin bulunduğu yöne veya konumuna doğru anında kullanılır. Hedef göstergesi belirmez ve ek bir tıklama gerektirmez. Bu çok hızlı tepki süreleri sağlar ve akıcı combo yapmanıza olanak tanır. Ancak hedeflemede hata yapma riskini artırabilir. Fakat en çok tercih edilenlerden birisidir. On Release, bırakıldığında. Bu mod off ve on modlarının bir kombinasyonudur. Bir yetenek veya saldırı kısa yol tuşuna bastığınızda hedef göstergesi belirir ve tuşu basılı tuttuğunuz sürece hedefi ayarlayabilirsiniz. Kısa yol tuşuna bıraktığınızda ise yetenek mouse imlecinizin bulunduğu yöne veya konuma doğru kullanılır. Bu hem hedefleme hassasiyeti hem de hızlı kullanım arasında iyi bir denge sunar. Özellikle yeteneğini kullanmadan önce hedefi ayarlamak için kısa bir süreye ihtiyacınız olduğunda kullanışlıdır. Display Mode.
Burada Windows Full Screen yani pencereli tam ekran modunu görüyorsunuz. Eğer tek bir monitör kullanıyorsanız ve oyun sırasında sık sık alt tab yapıp Discord'a veya tarayıcıya bakıyorsanız bu mod harikadır. Ancak en yüksek performansı ve en düşük gecikme istiyorsanız Full Screen yani tam ekran modunu geçmenizi öneririm. Resolution, çözünürlük. Çözünürlük monitörünüzün doğal değerinde olmalı. Eğer monitörünüz bin dokuz yüz yirmiye bin seksen destekliyorsa bunu bin dokuz yüz yirmiye bin seksene getirebilirsiniz. Monitörünüz iki K desteği ya da dört K desteği var ise bunu bu sefer yüksek ayarlara çekebilirsiniz. Eğer F P S sorunu yaşıyorsanız bunu bir tık düşürebilirsiniz. Ama görüntü bulanıklaşacaktır. Vertical senkronizasyon yani dikey senkronizasyon. Bunu kesinlikle kapalı tutun. Ekrandaki yırtılmaları önler ama fare hareketlerinizde input lag dediğimiz bir gecikme yaratır. MOBA oyunlarında bunu asla istemeyiz. Refresh rate, yenileme hızı. Monitörünüz kaç hertz ise onu seçin. yüz kırk dört hertz bir monitörünüz varsa ve burada altmış seçili ise monitörünüzün hakkını veremiyorsunuz demektir. Gamma, oyunun parlaklığıdır. Haritadaki karanlık noktaları, örneğin çalılıkların içini daha iyi görmek istiyorsanız hafifçe arttırabilirsiniz. Burada karar tamamen size kalmış. Anti-alias, kenar yumuşatma. Karakterlerin ve objelerin kenarlarındaki tırtıkları yok eder. Görüntüyü güzelleştirir ama F P S'yi biraz düşürür. Bilgisayarınız iyi ise açık kalsın. Graphic Quality. Bu genel bir ayardır. Eğer ayarlarla tek tek uğraşmak istemiyorsanız bunu istediğiniz ayara seçip otomatik olarak başlayabilirsiniz. Biz şu an custom yani özel ayarlardayız. Çünkü her şeyi kendimiz optimize edeceğiz. Texture Quality, doku kalitesi. Görseldeki gibi Ultra'da olması zemini ve karakterleri çok net yapar. Ekran kartı belleğimiz yani V RAM dediğimiz dört gigabayt ve üzeri ise Ultra'da kalsın. Performansı çok etkilemez. Shaders, gölgelendiriciler. Işıklandırma ve yüzeylerin nasıl göründüğünü belirler. Ultra'da oyun çok güzel görünür ama işlemciyi yorar. Orta seviye bir bilgisayar için medium idealdir. Post Processing, art işleme. Bloom veya parlama gibi efektleri ekler. Görsellik katar ama savaşın ortasında dikkatinizi dağıtabilir. Rekabetçi oyun için low veya medium'u öneririm. Shadows, gölgeler. İşte en önemli ayar. Gölgelerle aranız iyiyse bunu ultra'da tutabilirsiniz. Ama ben medium yapmanızı öneriyorum. Hem F P S'yi uçurur hem de yerdeki büyü efektlerini çok daha net görmenizi sağlar. Fizik, ölen karakterlerin uçması veya objelerin parçalanmasıdır. Extreme olması işlemciyi çok yorar. Savaşın en kızıştığı anda F P S düşüşü yaşamak istemiyorsanız bunu kapatabilirsiniz. Models, karakterlerin ne kadar detaylı görüneceğidir. High ayarı iyidir. Karakterleri tanımayı kolaylaştırır. Terrain, arazi, haritanın zemin detaylarıdır. Ultra'da kalsın. Oyunun atmosferini çok değiştirir ve performansı çok etkilemez. Lighting, ışıklandırma. Oyun içindeki ışıklandırmaların ve gölgelerin kalitesidir. Ultra yerine medium yaparak ciddi bir performans kazancı sağlayabilirsiniz. Movies, videolar. Oyun içi ara sahnelerin kalitesidir. Oynanışa etkisi yoktur. Reflections, yansımalar. Su ve parlak yüzeylerdeki yansımalardır. Açık olması güzel görünür ama gereksiz bir yük bindirir. Tercih size kalmış. Efektler, büyülerin ve yeteneklerin efektleridir. Bunu ultra'da tutarsanız yeteneklerin hitbox'ını net bir şekilde görebilirsiniz. Indirect Shadows, dolaylı gölgeler. Küçük objelerin gölgeleridir. Görsellik içindir.
Kapatmak F P S kazandırır. Output Device, çıkış cihazı. Buradan oyunun sesini hangi cihazdan alacağınızı seçiyorsunuz. Eğer kulaklık takılıyken ses hala hoparlörden geliyorsa ilk kontrol etmeniz gereken yer burasıdır. Enable Reverb, yankıyı etkinleştir. Bu ayar kapalı alanlarda sesin yankılanmasını sağlar. Atmosfer için güzeldir ama seslerin netliğini biraz bozabilir. Rekabetçi bir avantaj için kapatmayı düşünebilirsiniz. Play in background, arka planda çal. Bu çok kullanışlı bir özellik. Eğer oyun bulurken alt tab yapıp başka işlerle uğraşıyorsanız bu ayarı açın. Böylece oyun bulduğunda veya bir mesaj geldiğinde sesini arka planda duyabilirsiniz. Headphone mode, kulaklık modu. Eğer kulaklık kullanıyorsanız bu seçeneği mutlaka işaretleyin. Sesleri kulaklığa göre optimize ederek düşmanların nereden geldiğini anlamanızı kolaylaştırır. Sound Quality, ses kalitesi. Eğer işlemciniz çok eskiyse bunu düşürmek F P S'nizi bir miktar artırabilir. Ancak güncel sistemlerde high olarak kalması en iyisidir. Speaker Setup, hoparlör kurulumu. Kullandığınız sisteme göre stereo veya beş artı bir, yedi artı bir seçimini buradan yapabilirsiniz. Sound Channels, ses kanalları. Bu ayar aynı anda kaç farklı sesin çalınabileceğini belirler. Çok kalabalık takım savaşlarında seslerin birbirine karışmaması veya kesilmemesi için bu değeri altmış ila yüz yirmi sekiz arasında yapmak en sağlıklısıdır. Master Volume, ana ses. Oyunun genel ses seviyesidir. Ben genelde bunu yüzde on beş ile yirmi civarında tutup Windows sesini yüksekte bırakmayı tercih ediyorum. Sound, genel ses efektleri. Bu ana kategori açık olmalı. Altındaki detaylar ise asıl önemli olanlar. Ambient Sound, ortam sesleri. Haritadaki rüzgar gibi, kuş sesleri gibi seslerdir. Ben bunu yüzde yirmi ile otuza çekmenizi öneririm. Gereksiz gürültüyü azaltır. Sound Effects, ses efektleri. Yeteneklerin, vuruşların sesidir. Bunu mutlaka yüksek tutun. yüzde altmış ila seksen arasında iyidir. Görünmez bir düşmanın Nova veya Zeratul gibi sesini bu sayede duyabilirsiniz. Announcer, sunucu. Harita görevlerini ve ölümleri haber veren sestir. Görevi yap uyarısını kaçırmamak için bunu duyabilir bir seviyede tutabilirsin. Subtitles, altyazılar. Karakterlerin söylediklerini ekranda yazı olarak görmek isterseniz açabilirsiniz. Genelde ekranı kalabalıklaştırmamak için kapalı tutulur. Speakers, Headphones, hoparlör ve kulaklık. Sesli sohbetin sesini nereden duyacağınızı buradan seçiyorsunuz. Use Game Device seçeneği oyunun genel ses ayarlarıyla aynı cihazı kullanmanızı sağlar. Eğer arkadaşlarınızın sesini farklı bir kulaklıktan duymak isterseniz buradan değiştirebilirsiniz. Party, grup. Eğer bir arkadaş grubunuzla giriyorsanız sesli sohbete otomatik olarak katılmanızı sağlar. Bu oldukça kullanışlıdır. Team, takım. Maça girdiğinizde tanımadığınız diğer takım arkadaşlarınızla da otomatik olarak sesli sohbete bağlanmak istiyorsanız bunu işaretleyin. Rekabetçi maçlarda iletişim için açmanızı öneririm. Enable Team Voice Reminder. Sesli sohbete katılmadığınızda Oyunun size bunu hatırlatmasını sağlar. Eğer her maç sesli girmek istemiyorsanız ama bazen unutuyorsanız bu hatırlatıcı işe yarar. Microphone Device. Kullandığınız mikrofonu buradan seçebilirsiniz. Push to Talk. Bas konuş. Bu mod seçili ve en güvenli olanıdır. Sadece belirlediğiniz bir tuşa bastığınızda sesiniz gider. Böylece evdeki gürültüler veya hapşırma gibi sesler takıma gitmez. Open Mic. Açık mikrofon. Mikrofonunuz her zaman açıktır. Eğer sessiz bir ortamdaysanız ve ellerinizi tuşlardan ayırmak istemiyorsanız kullanabilirsiniz. Ama genelde bas konuş daha profesyoneldir. Ve Leave Voice Chat. Birisi sohbete girdiğinde veya çıktığında bir bip sesi duyarsınız. Kimin geldiğini anlamak için açık kalması iyidir. Toggle Mute Push to Talk. Mikrofonunu açıp kapattığınızda veya tuşa bastığınızda küçük bir geri bildirim sesi verir. Sesinizin gidip gitmediğini anlamanız için bu bildirimler hayat kurtarır. Enable Mouse Sensitivity. Fare hassasiyeti. Oyunun kendi mouse hız ayarını kullanmasını sağlar. Eğer Windows'taki mouse hızınızdan memnunsanız bunu kapatabilirsiniz. Ancak oyun içinde daha hassas bir hız ayarı yapmak istiyorsanız bu seçeneği açıp kendinize en uygun hızı bulmalısınız. Enable Mouse Wheel Zoom. Fare tekerleği yakınlaştırmayı etkinleştirir. Mouse'un tekerleğiyle kamerayı yakınlaştırıp uzaklaştırmanızı sağlar. Savaşın ortasında yanlışlıkla tekerleğe dokunup görüş alanınızı daraltmamak için bu ayarı kapalı tutmanızı öneririm. Reduce Mouse Lag. Fare gecikmesini azalt. Mouse hareketlerindeki takılmaları veya gecikmeleri minimize etmeye çalışır. Eğer mouse'unuz hantal geliyorsa bunu açabilirsiniz. Confine Mouse Cursor. Fare imlecini sınırla. Mouse'un oyun ekranından dışarı çıkmasını engeller. Özellikle çift monitör kullananlar için Smart modu harikadır. Mouse'un diğer ekrana kaçıp sizi oyundan düşürmesini önler. Cursor Size. İmleç boyutu. Savaşın en kalabalık anında mouse'unuzun nerede olduğunu kaybediyorsanız bu çubuğu sağa çekerek imleci büyütün. Basit ama hayat kurtaran bir ayardır. Cursor Guides, imleç kılavuzları. İmlecin etrafına artı şeklinde çizgiler ekler. Yetenek atışlarını hizalamaya yardımcı olabilir ama ekran kalabalıklaştırdığı için genelde tercih edilmez. Disable Alt Tab Shortcuts. Alt Tab kısa yolunu devre dışı bırak. Yanlışlıkla Alt Tab yapıp oyundan masa üstüne düşmenizi engeller. Parmakları tuşlara çok karışan oyuncular için bir güvenlik önlemidir. Disable Windows Key. Windows tuşunu devre dışı bırak. Bunu mutlaka işaretleyin. Oyunun en kritik anında yanlışlıkla Windows tuşunu basıp başlat menüsünü açmak maçı kaybetmenize neden olabilir. Enable Mouse Scroll. Fare ile kaydırmayı etkinleştir. Mouse'unuzu ekranın kenarlarına götürdüğünüzde kameranın hareket etmesini sağlar. MOBA oyunlarının olmazsa olmazıdır. Drag Scroll Mode. Sürükleyerek kaydırma modu. Mouse'un orta tuşuna basılı tutarak kamerayı sürükleme yöntemidir. Push kamera seçeneği en yaygın olanıdır. Invert Drag Scroll. Sürükleyerek kaydırma tersine çevir. Eğer mouse'un orta tuşuyla kamerayı sürükleyerek kontrol ediyorsanız bu ayar hareket yönünü tersine çevirir. Genelde uçuş simülasyonlarına alışkın olanlar tercih eder ama standart bir MOBA deneyimi için kapalı kalması daha doğaldır. Enable Smart Camera Pan. Akıllı kamera kaydırmayı etkinleştir. Bu özellik kamerayı hareket ettirdiğinizde daha yumuşak ve akıllı bir geçiş sağlar. Kameranın aniden zıplamasını engeller. Ancak çok hızlı tepki vermeniz gereken anlarda Kameranın kendi kafasına göre hareket etmesi sizi yanıltabilir. Çoğu oyuncu daha net bir kontrol için bunu kapalı tutar. Enable Camera Follow. Kamera takibini etkinleştir. Bu ayar kamerayı kahramanınıza kilitler. Haritayı özgürce gezebilmek ve takım savaşlarını her açıdan görebilmek için bu kilidi mutlaka kapalı tutun. Color Blind Mode, renk körlülüğü modu. Eğer renkleri ayırt etmekte zorlanıyorsanız bu modu mutlaka açın. Sadece renk körü olanlar için değil, bazen takım renklerini daha belirgin hale getirmek isteyen oyuncular da bu modu tercih edebiliyor. Disable Screen Shake, ekran sarsıntısını devre dışı bırak. Oyun içinde büyük patlamalar veya bazı yetenekler kullanıldığında ekranın sarsılmasını engeller. Daha stabil bir görüntü ve daha net bir hedefleme için bu ayarı açmanızı öneririm. Ekranın sallanmaması dikkatinizin dağılmasını önler. Smart Commands Through Minimap. Minimap üzerinden akıllı komutlar. Bu ayar minimap üzerine tıkladığınızda karakterinizin oraya gitmesini sağlar. Attack Move Target Point. Saldırı hareketi hedef noktası. Attack Move yani A tuşu kullandığınızda karakterinizin mouse'un tıkladığı yere mi yoksa kendisine en yakın düşmana mı saldıracağını belirler. Bunu açarsanız karakterinizin tıkladığınız noktaya en yakın düşmana saldırır. Bu hedef seçerken çok daha hassas olmanızı sağlar. Cooldown Notification, bekleme süresi bildirimi. Yeteneklerinizin bekleme süresi bittiğinde size görsel bir uyarı verir. Savaşın ortasında yeteneğim geldi mi diye sürekli aşağı bakmanıza gerek kalmaz. Target Info Panel, hedef bilgi paneli. Bir düşmana veya birime tıkladığınızda ekranın sol üstünde onun canı, manası ve detaylı bilgilerini gösteren paneldir. Enable Mature Language Filter, küfür filtresini etkinleştir. Oyun içindeki argo veya küfürlü kelimeleri yıldızlayarak gizler. Eğer daha temiz bir sohbet ekranı istiyorsanız açık tutun. Ancak bazen normal kelimeleri de sansürleyebildiği için birçok oyuncu bunu kapatmayı tercih ediyor. Enable Team Chat. Takım sohbetini etkinleştir. Takım arkadaşlarınızla yazılı olarak iletişim kurmanızı sağlar. Ancak çok toksik bir maçtaysanız ve moraliniz bozuluyorsa sadece o maçlık buradan kapatarak huzura erebilirsiniz. Rejoin Channels on Login. Giriş yapınca kanallara tekrar katıl. Oyuna her girdiğinizde daha önce bulunduğunuz genel sohbet veya klan kanalına otomatik bağlanmanızı sağlar. Only allow friends to send me invites. Sadece arkadaşlarımın davet göndermesine izin ver. Tanımadığınız kişilerden gelen grup davetlerini engeller. Eğer popüler bir oyuncuysanız veya sürekli davet gelmesinden sıkıldıysanız bunu açabilirsiniz. Sadece arkadaşlarımın mesaj göndermesine izin ver. Arkadaş listenizde olmayan kişilerin size özel mesaj atmasını engeller. Maç sonu sinirli rakiplerden mesaj almak istemiyorsanız bunu işaretleyebilirsiniz. Oyun oynarken durumu meşgul yap. Siz maçtayken arkadaş listenizdeki kişilere meşgul olarak görünürsünüz. Böylece dikkatiniz dağılmaz. Yakındaki oyuncular listesini etkinleştir. Aynı bölgede veya yerel ağda olan oyuncuları görmenizi sağlar. Yeni arkadaşlar edinmek için açık kalabilir. Evet, Heroes of Storm için tüm önemli ayarları bu videoda detaylı şekilde ele aldık. Grafik ayarlarından arayüz ve kamera seçeneklerine, Performansı doğrudan etkileyen ince ayarlardan oynanışı kolaylaştıran küçük ama kritik detaylara kadar her şeyi baştan sona gözden geçirdik. Bu ayarlarla birlikte hem daha stabil bir performans alabilir hem de oyun içinde çok daha rahat ve kontrollü oynayabilirsiniz. Özellikle rekabetçi oynayanlar için bu ayarların ciddi fark yaratacağını düşünüyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz umarım sizin için faydalı olmuştur. Eksik kaldığını düşündüğünüz ya da merak ettiğiniz başka ayarlar varsa yorumlarda mutlaka belirtin. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, Heroes of Storm içerikleri için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki maçta Nexus'ta görüşmek üzere.